Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi dört bisiklet lastiğine, yirmi dört bisiklet lastiğine şöyle yirmi altı, bakın ne kadar büyük şambiyeli buna uyarlamaya çalışacağız. Bazen başımıza geliyor. Ee, burada video olarak kalsın. Şimdi nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Önce şambiyenin havasını indiriyoruz. Bakın farkı görün. Aradaki fark yirmi dört çok oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle şu ortadan biraz daha havasını indirelim. Şu sübabın tam karşısını alıyoruz. Şöyle içeri doğru vereceğiz bunu şimdi. Biraz zorladı bizi ama elimizden kaçmaz yani. Bakın arkadaşlar, şöyle içeri doğru sokmaya devam ediyoruz. Şimdiden sonra açıldı zaten.
Görüyor musunuz? Şimdi bakalım. Biraz daha da sokabilirsiniz. Zaten o kendisine yol yapacaktır. Bu şekilde belki darlanan arkadaşlar vardır. Şöyle daha basit oluyor. Şuradan tutuyorsunuz. Şöyle parmağınızla içeri doğru verdiniz mi daha bir basit oluyor. Evet. Şimdi takalım. Önce sibop yeri. Şöyle dört parmağımız aşağıda, baş parmağımız yukarıda. Şöyle kastırıyoruz ve bunu sokuyoruz yerine. Sibop yerini güzel bastırıyoruz ve daha sonra sibop yerini şöyle atıyoruz içeriye. Ve lastiğimizi yerleştiriyoruz. Tabi eğer patlak tamir ediyorsanız güzel elinizle dışını kontrol edin. Sonra şöyle dört parmağımızı içeri sokup şöyle çeviriyoruz. Ve daha sonra sibap yerine tam karşısından lastiği içeri doğru atıyoruz arkadaşlar. Ha. Şöyle en sonda siz zorlanırsınız, ben atabilirim. Şu tornavidayı şöyle sokup çok yakın mesafeden, uzaktan zorlanın. Biz elimizle yapıyoruz ama sürekli yapmadığınız için zor olacaktır. Şurada şerit çizgi var. Bu bir iki milim yukarı aşağıya olabilir. Ha, bunun tam oturmasını istiyorsanız da lastiğin kenarlarına yağ koyarsınız. Oturur. Bakın cıbayı da çıkardım güzel. Şimdi havamızı vurmaya başlıyoruz. Vurduk. Biraz vurduktan sonra dediğim gibi şu yuvarlak noktaları kontrol ediyoruz. Bu hemen hemen eşit. Bazı yerlerde bir iki milim yukarıya doğru gelmiş. Onları da şöyle elimizle bastırabiliriz. Hı. Şimdi vuruyoruz tekrar. Bakın arkadaşlar, şöyle bastırdığımız zaman çok taş gibi de olmayacak. Çok bol da olmayacak. Eğer e, az hava olursa bisiklet ağır gider. Yere çok yapışır, sürtünme olur. Çok sert olursa şambiyel yarılır. E, jant köşelerden açar. Bunun önüne geçebilmek için biz zaten kendimizi ayarlamışız. E, şöyle elimle anlıyorum zaten. Biraz daha vuruyorum. Evet. Şu anda lastiğimiz oldu arkadaşlar. yirmi dört şambiyeli, yirmi dört lastiğe yirmi altı şambiyeli gördüğünüz gibi taktık. Herhangi bir problem olmadı. Görüyorsunuz taş gibi oldu.
Ve işlem bu kadar. Eğer video yararlı olduysa kanala abone olmayı ve bildirimler butonunu açmayı unutmayın. Hayırlı günler.